Shape Hints. Şekil dönüştürme animasyonlarında şekillerin nasıl dönüşeceğine Flash yazılımı kendisi karar verir. Bazı durumlarda istediğimiz dönüşümleri bu yöntemle yakalayamayabiliriz. Örneğimizde bir yıldızın dikdörtgene dönüşme animasyonu yer almaktadır. Bu kısımda dönüşme noktalarına müdahale edebiliriz. Bunun için şekil dönüşümünün birinci karesini seçelim. Modify, Shape, Add Shape Hint komutunu uygulayalım. Şekil üzerine kırmızı küçük A harfinin yerleştiğini göreceğiz. Bu işaret şekil noktasının henüz ayarlanmadığını ve Flash'ın bu dönüşümü şimdilik yapılandırmadığını göstermektedir. Şeklin hangi noktasına müdahale etmek istiyorsak farenin sol tuşu ile değişim noktasını taşıyalım. Değişim noktası otomatik olarak çizim köşelerine yapışmaya çalışacaktır. Çalışmanızda bu şekilde bir yapışma gerçekleşmiyorsa seçim aracı seçili iken araç çubuğu altında Snap to Objects özelliğini açabilirsiniz. Animasyonun son karesini seçelim. Aynı işaretin burada da yer aldığını göreceğiz. Bu işareti dönüşmesini istediğimiz köşeye yerleştirelim. Oynatma çubuğunu hareket ettirdiğimizde dönüşüm noktalarının değiştiğini gözlemleyeceğiz. Şekil dönüşüm animasyonlarına istediğimiz kadar değişim noktası ekleyebiliriz. Aynı animasyona bir tane daha eklemek için Modify, Shape, Add Shape seçeneğine tıklayalım. Bu kez B harfini göreceğiz. Animasyonun son karesine gelelim ve B işaretçisinin yerini değiştirelim. Bu şekilde istediğimiz dönüşüm animasyonlarına ulaşabiliriz. Tüm Shape hintleri kaldırmak için Modify, Shape, Remove All Hints seçeneğini kullanabiliriz. Tek bir Shape Hint noktasını kaldırmak için şekil dönüşüm noktası üzerine sağ tıklayalım. Remove Hint seçeneğini onaylayalım. Tek tek bu şekilde şekil dönüşüm noktalarını kaldırabiliriz. Volkan Çelebi, Yönetim ve Bilgi Sistemleri Şubesi, Heytek.